Mansur Başusta'nın yanındayız. Kartal merkez, toplansın gelsin herkes. Kuşlar tüyde. Biliyorsunuz tüy mevsimi. Her seferinde hatırlatmamıza gerek yok. Mansur merhabalar dostum.
Birol'um merhaba.
Hoş bulduk.
Sürprizin çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim.
Hadi be.
Ayağına sağlık. Vallahi güzel oldu.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Ne var ne yok?
İyi, çok şükür abi. Arkadaşın annesini hastaneye getirdik. O arada da Allah razı olsun, onu beklerken de senin yanına geleyim, zaman doldurayım dedim.
Allah şifa versin inşallah. İyi yap. Sağ olun. Birol'um bu kuşumuzu geçen sene sezonda yavruluğunu söktük, izledik. Şu anda eke kanat gibi yavru da baktı. Yavrusunu da göstereceğim şimdi sana. Daha yeni yeni nefeslendiriyorum. Bakalım inşallah bu sene umutlu olduğumuz kuşlardan bir tanesi.
Yani yavrunun yumurtanın üstünde de denediniz.
Tabii.
2 yaşında var o zaman.
Şu anda 1,5 yaşında falan.
He.
Kendisi gibi güzel de bir yavru düşürdüm altından. Bakalım yavrusunu da tabii uçuracağız. Daha henüz bizim damızlık olabilir vasfını daha görmedim. Yani daha çok yolu var.
Hak etmedi daha.
Bu da onun yavrusu.
Evet. Evet.
Bakalım inşallah.
Bu da maşallah çok yakışıklıymış ha.
İnşallah bu da annesi babası gibi damızlık vasfını alacak. Göreceğiz. Daha çok küçük tabii. Bakalım. Sen nasılsın?
Nasıl yavru alabiliyor musun?
Ne var ne? Ya yavru bu sene şöyle. Geçen geldiğinde bahsetmiştik işte sabunilerimiz var. Sabunilerden bu sene yavru alabildik. Allah nasip etti ama bu sene şöyle bir yol izledim. Özellikle çok yakın çevremizdeki genç kardeşlerime. Buradan onlara da çok selam olsun. Onları sahiplendirdim. İstiyorum ki biliyorsun daha önce de konuşmuştuk. Hani gençler iyi ırklara, iyi kuşlara hizmet etsinler.
Evet.
Onlar da ellerinden geleni yapıyorlar. Bu sezon hem eke hem yavru sabunlerimizden de izleyeceğiz inşallah.
Evet. Doçka mıydı o sabunilerin lakabı?
Sabunlerimizin lakabı Doçka.
Ya.
Doçkalar 3 çeşit renkleri var zaten.
Evet.
Bugün burada sana onların orijinallerinden de göstereceğim doçkalardan. Bakalım doçkalardan da eke çıkardım. İnşallah şurada göreceğin dumanlar var. İstediğin gibi hareket edebilirsin.
Bismillah.
O dumanlar da doçkaların özleri.
Bismillah.
Kırıp çıkarttığımız kuşlar. İşte 4-5 senedir uçuyorlar biliyorsun. Bu sene onlardan eke de uçuracağız inşallah. Oradaki erkek dumanlı doçkalardan, özlerden bir kuş hazır. İnşallah ekeliğine çıkarttım. Allah nasip ederse izleyeceğiz.
Doçkaların özlerinden bir kuş bu dumanlı.
Evet.
Erkek dumanlı.
Evet.
Maşallah yavrunun güzelliğine bakın.
Altın oran ya. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten altın oran.
Allah razı olsun.
Kuşların fizikleri falan.
Ya işte hani yerde güzelliği evet insanı cezbediyor ama biliyorsun bizim merakımız kuşun havada olması.
Abi ne kadar da olsa sporcu.
Tabii.
Ne kadar da olsa kuşlar sporcu kuşlar. Fizikli tabii, fizik de önemli yani tabii.
Önemli. Tabii. Aynen kesinlikle.
Biz de iyiyiz.
Bakalım.
Bizde de bir aksilik yok. Kuş peşinde koşturmaya devam.
Ya bir şey söyleyeceğim. O TRT belgeseldeki bölümleri tabii ki takip etmeye çalışıyoruz. Ama ben her zaman söyledim bunu. Gerçekten başarılısın. Ve ben başarının temelinde verdiğin emekten ziyade doğru hareket etmek olduğuna inanıyorum.
Allah razı olsun.
Özellikle genç kardeşlerime yol gösterdiğin konular gerçekten bence göz ardı edilmemeli. Bu anlamda da hakikaten sana imreniyorum da maşallah. Başarılarının devamını diliyorum dostum.
Valla ben de seni bir yani düşünce, güvercinin düşünce tarafında söylediklerin benim için çok önemli.
Çok güzel. Var ol kardeşim.
Yani benim başarımın sırrı tuttuğum yolun doğruluğu dedin. Çok haklısın.
Evet. Ben
Ben çok kazanmayı şey yapmıyorum. Yani çok kazanmak için çizgimi neyse onu söylüyorum.
ya bu şöyle. Şimdi hani
Elimde olanı aynısını söylüyorum. Üstüne koymuyorum.
bu şöyle bir şey Birol. Mesela bak bahsettim bu sene
Çizgim bu benim. Az kazanıyorum ama laf söylettirmiyorum kendime.
ya genç kardeşlerime mesela yardımcı oldum diyorum ya, ben bu sene Allah nasip ederse inşallah muhtemelen bu videonun altına da yorumlarını yapacaktır kardeşlerim.
Evet.
En azından şunu başardığıma inanıyorum. İşte genç arkadaşlarım böyle sadece sözle ve hani böyle tanınmış simalar, etiket isimlerden temin iyi paralar vererek, emeklerinin karşılığını vererek aldıkları kuşlarla işte bizim yol göstermemiz sayesinde sahiplendikleri kuşlar arasındaki farkları kendileri gördüler. Ve ben inanıyorum Allah bir kaza bela vermezse bu sene İstanbul bölgesinde en azından Maltepe çevresinde sahiplendirdiğimiz kuşlardan genç kardeşlerim çok güzel kuşlar uçuracaklar.
İnşallah.
Ve hani bazı şeylerin sadece sözle, lafla olmadığını, bazı şeylerin sadece büyük paralar vererek temin edilemeyeceğini ben bir şekilde ispatlanacağına inanıyorum.
Evet. Senin YouTube kanalın da var herhalde değil mi?
Benim YouTube kanalım var, evet.
Açtın, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Maltepe Oyun Güvercini, Taklacı Oyun Güvercini diye bir YouTube kanalımız var. Ama hakikaten hani ben de senin gibi düşündüğüm için hani böyle ticari bir kaygıyla ya da reklam yapalım anlamında değil de.
Ya önemli olan çizgini bozmamak ya.
Ya şöyle kuşlarımızın hani bir
Yani yalan konuşmamak, çizgini bozmamak.
ya şöyle kuşlarımızın bize kendilerini ispatladıkları bazı yönler var.
Evet.
Ha bu şu demek değil. Dört dörtlük mü? Bence hiçbir şey dört dörtlük değil.
Aynen.
Ama ben şuna bakıyorum. Bunu da bütün arkadaşlara, abilere, kardeşlere her zaman söyledim. Kuşlarımızın eksiği olabilir. Önemli olan hatalarının olmaması. Bak eksik de hata başka şey. Yoksa kuş gelip çok deparlı, çok güzel başlar tutuyordur. Bir başkası diyebilir ki ya keşke uzaktan atlasaydı. O bir süstür.
Evet.
Benim açımdan olsa da olur, olmasa da olur. Mukayesem de şu: istikrarı olsun, devamı olsun, ekeliği olsun, yavruları oynasın. Benim bakış açım bu. Umuyorum çok güzel yerlere hep beraber geleceğiz.
İnşallah, inşallah.
Bakalım elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz vallahi bir oğlum Bildiğin gibi.
İnşallah. Bu ne kadar uçuyor yaklaşık takriben?
Ya bu şu anda yarım saatleri 40 dakikaları buldurmaya başladı. Şimdi tabii sohbet esnasında o hareketlerini tam biz belki gösteremeyebiliriz ama kuş havada zaten ufak ufak şak şak da yapmaya başladı.
Evet.
Yavruyu büyüttüğü için yanında büyük kuşlar da var. Onun için tekrar böyle kızma işaretleri de vermeye başladı. Ama şu anda yarım saatleri 40 dakikaları buldurmaya başladı. Tahmin ediyorum böyle bir havalar müsaade ederse bir ay daha bir uçurabilirsek saatlerini falan rahat rahat yıktığında artık beklediğimiz ya da görmek istediğimiz performansları yapıp yapmayacağı konusunda daha net bir fikrimiz olacak.
Anladım. Yani yavru yumurtadan sonra yeni nefeslendirdiğin kuşlardan.
Tabii. Şu anda zaten kanadını dizip havaya vereli daha 4-5 gün oldu.
Evet.
Onun için şu anki performansını ona göre değerlendiriyoruz.
Evet.
Bunlardan aynı zamanda bunun tabii uçum süresini tahmini konuşuyorum ama birazdan bunu indirdiğimde bir tane de yavru var. Hani enteresan işte kuşlarımızın içinden neler çıktığına dair bize de tabii bunlar hep işaret oluyor. Bu sene kuşlarımı birkaç farklı ırkla kırdım. İşte hani böyle kupaya kuş yetiştiren arkadaşlarımızın da tahmin ediyorum emeklerinin karşılığını almak için büyük mücadele veriyorlar ama ilgisini çekebileceğine inandığım kuşlar da çıkarttık bu sene. Ha bunu ticari amaçla yine yapmıyorum. Bunu yapıyor olmamdaki sebep de kendi kuşumu tanımak.
Evet.
Kendi kuşumu başka ırklarla kırdığımda neler çıkacak?
Kan çalışması.
Kendi içlerinde, evet, kendi içlerinde zaten uzun zamandır çalışıyorum kuşlarıma.
Evet.
Ama bu sene çok farklı versiyonlar da çıkarttım. Bu da sadece şeye istinaden yapılmış bir hareket oldu bizim için. İşte baş kuşu dediğimiz kuşun altından neler düşüyor?
Evet.
Bunu herkes görsün, beraber izleyelim. Artısını eksisini beraber konuşalım. Bütün mesele bu.
Evet. Kan çalışması başka bir şey değil.
Tabii yok. Ben zaten kendi biliyorsun sen ilk geldiğinde de ya baş kuşu
Evet. Başkuş ne demek abi? Geçen gün Facebook'ta da yazmıştın ama bayağı uzun yazmışsın.
eyvallah. Ya baş kuşu benim için şöyle bir tanımlama aslında. Şimdi bizim eski büyük ustalarımızdan dinlediğimiz, gördüğümüz ki ben Allah rahmet eylesin işte Avukat Necmi, Berber Kadir, rahmetli Sivaslı Halit abi, biz bu insanların yanında pek çok şeyi gördük. Kendimize de tabii bir şeyler ekleyerek, onların doğru dediği bazı şeyleri kendimizi test ederek bazı neticeleri elde ettik. Başkuşundan kastımız bizim şu. Şimdi biliyorsun kupa biraz meşakkatli ama tamamen bir tüzük çerçevesinde kuş uçurmayla alakalı bir şey.
Evet. Yani bir şey var yani bir sınır var.
O bir sınır var ve hani belirlenmiş bir kural var.
Sınırları var. Evet.
Örnek veriyorum şimdi Allah herkesin gönlüne göre versin. Ben şimdi mesela kupa tüzüğüne göre puanlanmış kuşları izliyoruz, görüyoruz. Şimdi mesela kuş 2 dakikada bir içeriye giriyor. Yani baş, sefer, 2 takla, 3 takla, sefer.
Çalışkan bir kuş.
Yani şimdi işte mesele şu, benim şöyle bir teorim var.
Evet.
Bizim görmek istediğimiz ya da bizim kendi kuşumuzda izlediğimiz o baş dediğimiz, sefer dediğimiz şeylerin 2 dakikada bir, 3 dakikada bir giren bir kuşun bunu başarabileceğine ben inanmıyorum. Çünkü Hani bu eskiler de bunu çok iyi biliyorlardır. Biz eskiden şöyle bir bakış açısı vardı genel anlamda. Abi kuş geldi bir baş tuttu. Ya bir 10 dakika kendini dinlendirecek. Niye? Çünkü kuş öyle bir efor sarf ediyor ki, öyle bir kanada basıyor, öyle bir takla dönüyor ki.
Evet, yani bizim genelde aradığımız 10 dakikada bir, 15 dakikada bir.
10-15 dakikada bir bakın hani bu kişisel bir tanımlama.
Evet. Yok, benim de öyle.
Evet ama ben hakikaten şunu söylüyorum. Yani 2 dakikada bir içeriye girecek, 2 takla 3 takla pıtı pıt pıtı pıt kaçacaksa bir kuş. Ya öyle olmasındansa benim kuşum abi 20 dakikada bir girsin. Samimi söylüyorum, hiç benim için sıkıntı yok.
Sağlam girsin.
Evet.
Evet, evet.
Şimdi mesela bu kuşu şu anda nefeslendiriyoruz. Şu anki performansı bizim için hiçbir şey değil. Daha zaten yeni nefeslenen bir kuş.
Evet.
Ama önemli olan şu. Bir ay sonra bu kuş kanadına içli dışlı, deparlı, güçlü basmadan dönek sesi ayrı, fişek sesi ayrı, bize o zevki yaşatmıyorsa bu da başkuşu değil. Ya benim kendi kuşumdan da çıksa atarım.
Evet, yani başkuş demek kümesinde kümesinin horoz değişmez bir şey.
Problem değil. Abi değişmez bir ırk.
Evet.
Ve ben şuna inanıyorum. Bugün kupaya uçan
Demirbaşı yani, kümesin demirbaşı.
hem demirbaşı hem bir de ben onun ayrı bir ırk olduğuna inanıyorum. Ama bakın bu tanımlamaların da işte özellikle bu kupaya verilen o hizmetlerden kaynaklandı bu işler biraz da.
Evet.
Şimdi adam haklı, kupaya derece yapması için kuşunun çok çalışması lazım.
Evet.
Ya kuş bir yerden çalıyor bir ol. Yani kuş çok çalışıyor, sesinden çalıyor. Kuş çok çalışıyor, deparından çalıyor. Gerçekten böyle.
Veya uzun ömürlü olmuyor.
Uzun ömürlü zaten, ne olur kimse beni yanlış anlamasın.
Veya seneye aynı performansı sergilemiyor, değil mi?
Emek veren herkese çok saygım var.
Evet.
Ama hakikaten ben gene söylüyorum. Klasmanları falan var şu anda mesela. O da başarılı bir hareket bence.
Evet.
Ama görüyorsun işte 2 takla, 3 takla, 20 sefer.
Bence de.
Abi bir tanesi güçlü bir fişek değil ki. Tamam doğrudur abi, ona da oyun deniliyordur. Ben şahsım adına söylüyorum, ben ona fişek de demiyorum. Ama besleyen herkesin de emeğine saygı duyuyorum abi. O adamın bakış açısına ben hani müdahale edemem.
Evet. Evet.
Ama bizim için başkuşu başka bir şey abi. Başkuşu o değil. Bu benim görüşüm.
Nasıl kuş serecek miyiz? Bir video zaten 10-15 dakika oldu.
Evet evet. Şimdi buna bir kuş verelim bakalım kuşa dayanıp dayanmayacağından da bilmiyorum.
Evet. Ben de zamanla yarışıyorum. Arkadaşım telefon edince hastaneye gideceğim. Annesini alacağız Serkan'ın. Serkan kardeşimizin annesini alacağız inşallah hastanede. Allah. Genelde hep dışarılarda sağlam patladı böyle fişekle. Genelde bu karşıdan geliyor galiba. Şuraya çekeyim ben şeyi. Nereye çekeyim? Ha şöyle yan durayım o zaman ya. Genelde buradan karşıdan mı geliyor?
Evet, genelde oradan gir.
He. Ben bir türlü oturamadım. Dur şuraya açığa oturayım biraz ben Mansur.
Nasıl rahat ediyorsan abi.
He. Yakalayayım onu. Yakalamaya çalışayım hareketlerini.
Bugün bu arada bu tabii ikinci kalkışı.
Allah Allah.
Evet sen tabii biz zaten sen adında biliyorsun demiştim sana kümesteyim kuş uçuruyorum diye.
Sabah da kaldırdın. Evet. Evet bizim hatırımıza kaldırdım.
Ya şöyle hani öğleden sonra zaten uçuracaktım.
Öyle oldu.
Hani günde iki sefer kaldırıyorum. Şu anda öyle çok büyük bir efor sarf ettiğimi düşünmediğim için biraz daha rahat hareket ediyorum.
Evet.
Yani senin gelmen bizim için hem hoş bir sürpriz oldu hem ona vesile oldu. Çok önemli değil. Şu anda zaten hazır bir kuş olmadığı için günde iki sefer de kaldırmak çok büyük bir sıkıntı yaratmaz kuşa. Gelin bakayım çocuklar. Gelin bakalım. Umarım yetişir. Bir tane de yeni hazırladığım bir yavrum var. Onu izlemeni isterim. Bunu zaten hazır uçuracağım. Kısa süreli olduğunu bildiğim için kaldırdım. İnşallah sana biraz daha önce.
Hep orada patladı Mansur ya.
Ya şöyle şu anda dediğim gibi ikinci kaldırmamın dışında zaten ham bir kuş. Havada tutuşturması benim için çok büyük problem değil.
Evet.
Zaten yerini yavaş yavaş yaptığında artık eskiyi anımsadığında tekrar kendini bulacağına inandığım bir kuş. Onun için şu anda nefeslenirken sağda solda tutması çok önemli değil. Ha başka yere hamle yapması çok başka bir şey. Şimdi Kayseri bölgesinde çok sevdiğim bir şey var. Kuş havada şak şak yapıp işte bel kırdığında hemen tutuşturacak derler. Diğer türlü hayvan işte şak şak yapıp tutuşturmuyorsa bel kırdıktan sonra kuşun gevşek olduğuna bunun işaret ettiğini söylerler. Bakış açısı olarak şöyle değerlendirdiğim bir durum olduğu için bu kuşun hareketlerini o yüzden çok önemsemiyorum. Havada kızgınlıktan şak şak yapıp bel kırdığında benim kuşum tutuştursun. O benim için iyi bir işaret. Orada da mesela şak şak yapıp tutuşturuyor. Benim için geçerli bir işaret. Problem değil yani.
Anladım. Onun için bir antrenman gibi bir şey yani.
Sonuçta tabii.
Eskiye dönmek için yaptığı bir antrenman yani.
Tabii canım. Bir de hani bu gerçekten önemli bir şey. Bu kuş yarın öbür gün kendini bulduğunda evet. Hani bunu seninle daha önce de konuşmuştuk. Bunu bir yaparız, iki yaparız. Kuş kendini kendi zaten gösterecek. Şu anki hareketlerini görüyorsun zaten hep inme hamlesi. Problem değil. Nefeslendirdiğimiz için sıkıntı yok. Bunu istediği kadar yapabilir yani. Önemli olan başka yere hamle yapmaması.
Evet.
Yoksa istediği kadar havada da tutuşturabilir, gevşek de tutabilir, sıkıntı yok.
Zaten çok gevşetti kendini. Biraz da ezdi tabii. İkinci kalkması esnasında çok dinlendirmedik ama problem değil. Bu aşamaların hepsini görecek zaten. Bir şey ikram edeyim sana.
Mansur benim kafam karıştı. Bu dişi miydi?
Bu kuş erkek.
Erkek.
Ama çok minyon bir erkek. Normalde bizim kuşlarımız biraz daha kasalı olurlar.
Evet.
Yani diyorum ya, bu şimdi işin doğrusu deneme bir kuş olduğu için bazı benim öngörülerim yanılabilir, şaşırabilirim. Onlara çok iddialı değilim. Sonuçta deneme bir kuş.
Evet. Yani normalde senin özlerinin kafa kuşlarının formatında değil.
Ama çok
Küçük minyon bir erkek kan çalışması deneme aşamasında olan bir kuş.
değil. Tabii. Diyorum ya hani biz kendi kuşlarımıza bir kuşun bir şey katıp katmadığını ya da bizim kuşumuzun bir kuşa bir şey katıp katmadığını görmek için bu periyotların hepsini herkes zaten geçiyor.
Evet.
Bu bizim için bu da öyle bir kuş. Bu sene bu şekilde 3-4 tane eşleme yaptım. Diyorum eğer umarım vaktimiz kalır. Şimdi bu sene o yaptığımız denemelerden bir tane de yavru göstereceğim sana. İşte kuşların değişim aşamasında kendilerine neler ekleyeceğini ya da bir hata yapıp yapmayacağını sonuçta biz de yeni test ediyoruz en azından bu eşlemelerde.
Aslında burada mevzu bahis olan kendi kuşunuzu tanımak.
Ya şöyle, şimdi bu neye benziyor biliyor musun?
Değil mi? Kendi kuşunuzun
İnsanların şöyle bir yanılgısı var. İşte elinde bir kan kuşla 20 sene ileriye gidebileceğini düşünen insanlar var. Bakın şöyle yanlış demiyorum bunu. Evet, elindeki o malzeme kıymetli, doğru ama tek kan kuşla bir yere kadar ilerleyebiliyorsun. Bir yerden sonrası zaten kuş boğuyor kendini. Bizim öyle bir tabirimiz vardır ya.
evet, kan sıkışması diyoruz.
Tabii canım, iç içe girmekten hayvanların şekli şemali bile değişiyor.
Evet. Evet, akraba eşleşmesinden.
Evet, tabii kesinlikle öyle.
Evet.
Şimdi bunu açmanın da bir yolu var tabii. Nedir? İşte kendi kuşuna uygun bir kan girip tekrar o kanı çıkmak ya da o kan hakikaten hani daha üstün bir şey çıkartması ortaya.
Zenginlik aslında değil mi?
Tabii renklendiriyorsun kuşunu ama şimdi şey de önemli tabii.
Evet.
Hani bunu yapacağız derken de her sıradan ya da her önümüze gelen kuşu da eşleyeceğiz ya da deneyeceğiz diye bir şey yok. Bunlar sonuçta şu andaki bu senenin denemeleri.
Kuyruk yapısı falan çok hoşuma gitti ama.
Ya güzel, fena değil. Ya şu anda bunu hakikaten ciddi söylüyorum.
Kuyruk.
Hani sağ olasın buradasın. Genelde hani şöyle bir de algı olmasın. Hakikaten bunu seninle daha önce de konuşmuştuk. Başına bir iş gelmezse bu kuşun daha biraz daha hazır olduğu videolarını da seninle sonrasında paylaşacağım. İnşallah gene beraber de oturup izlemek nasip olur.
Evet.
Hani bizim kimseden zaten biliyorsun gizlimiz saklımız ya da ticaret olsun diye böyle bir reklam derdimiz olmadığı için kuşumuzun her periyodunun görülmesinden yana bir sıkıntımız yok. Biz şimdi çok ustalarımızın böyle kendilerini geri çekmediği durumları biz çok şahit olduk. Şu anda biz de öyle bir durumdayız. Nedir? Kuşun her periyodu bilinsin. Her kuş zaten bu periyottan geçiyor. Ama bugün sade ticarete çalışan bir adamın yanına gittiğin zaman işte şu anki bu hazırlık aşamasını kuşlarını herkes saklıyor bile. Neden? Abi kuş gevşek. Tamam da zaten bu periyodu görmek zorunda bu kuş. Bu kuş bu periyodu görmeden hani hızlanacak mı yani? Hazırlanacak mı? Yok. Hepimiz kuş yiyoruz.
Veya kötü hareketlerini göstermiyorlar. Bir şey yapıyorlar.
Ya tabii canım, gerek yok ki. Niye gizlimiz saklımız olsun? Bu kuşun şimdi bu halini gören adam bir ay sonra gelsin. Bir ay sonraki halini de izleyelim beraber.
Aynen.
Aradaki farkı öyle görelim.
Aynen. Aynen.
Yani ben başka bir yere giderken de böyle bakıyorum bu arada. Sadece kendim için konuşmuyorum bunu.
Kafeye gitme diye.
Ya. İnmeye geliyor. İnmek istiyor artık.
Evet.
İnsanlara da yazık abi. Buğdayın kilosunu 400 milyon yapsınlar. Millet en azından kötü kuş beslemesin. Yani bakan iyi kuşa baksınlar yani. Bence öyle yapsınlar. Buğdayın kilosu şeye döndü iş zaten. Sen söyle bunu. Sistem öyle bir hale geldi ki.
Maşallah maşallah yerine de indi.
Allah razı olsun.
İbikli dumanlı mı?
Evet, dumanlı. Ama dediğim gibi şu anda daha hazır olmadığı için herhangi bir böyle vardır ya öyle ön yargılı adamlar. Ben başıma geleceği bildiğim için inşallah bu hallerini görelim ki bir ay sonraki hallerini yine hep beraber izleyebilelim. Geç bakalım. Şimdi seni 5 dakikada olsa 10 dakikada olsa hazır bırakmadan sana bir tane de yavru kaldırmak istiyorum.
Tamam.